Masalların Sesi. Şimdi sizlere gerçek dostluk masalını okuyacağım. Günlerden bir gün Alper ile İlyas adlı iki arkadaş çölde yolculuğa çıkmışlar. Yolculuğun bir noktasında aralarında bir tartışma başlamış. Alper, İlyas'ı incitecek şekilde konuşup İlyas'ın kalbini kırmış. İlyas bu duruma çok üzülmüş ama Alper'e hiçbir şey söylemeden kuma şöyle yazmış. Bugün en iyi arkadaşım beni çok incitti. Sonra çölde yürümeye devam etmişler. Çölde hava çok sıcakmış. İkisi de çok susamışlar. Çok geçmeden biraz ileride bir vaha görmüşler ve koşa koşa vahaya varıp su içmek istemişler. İlyas su içmeye yeltenirken ayağı kaymış ve bataklığa saplanmış. Tam boğulmak üzereyken Alper İlyas'ın imdadına yetişip onu bataklıktan kurtarmış. İlyas bu defa sert bir kayaya şöyle yazmış. Bugün en iyi arkadaşım hayatımı kurtardı. Alper bu duruma çok şaşırmış. İlyas'a sormuş. Seni incittikten sonra kuma yazdın. Şimdi de bir taşın üzerine yazıyorsun. Peki neden? İlyas cevap vermiş. Biri bizi incittiğinde hafif bir rüzgarın silebileceği kuma yazmalıyız. Ancak birisi bizim için önemli bir iyiliği yaptığında onu hiçbir rüzgarın silemeyeceği bir taşa kazımalıyız. Asla unutmamalıyız. Hayatınızda sahip olduğunuz şeylere değer vermeyin. Ama hayatınızda sahip olduğunuz kişiye değer verin. Bu masalımız da burada bitmiştir. Diğer masallarda görüşmek üzere çocuklar. Daha fazla masal için bizi beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim.